Yayla yolundan pikap dereye uçtu, üç kişi öldü. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Amanos Dağı eteklerindeki yayla yolunda taş ocağı çalışanlarını taşıyan pikap metrelerce derinlikteki dereye uçtu. üç işçi hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre kaza dün gece saatlerinde İskenderun'a bağlı Karayılan Mahallesi Katıroğlu Yaylası'nda kent merkezine on kilometre uzaklıktaki maden ocağı bölgesine yakın yerde meydana geldi. Yağış ve yoğun sis nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu içerisinde üç kişinin bulunduğu pikap ormanlık alandan dereye uçtu. Haber verilmesi üzerine bölgeye AFAD, itfaiye ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Gecenin karanlığında bölgeye gitmenin oldukça zor olduğu yollarda AFAD, itfaiye ve kurtarma ekipleriyle jandarma uçuruma düşen araca ulaşmak için çaba harcadı. Gece geç saatlerde zorlu uçurum bölgesinde ilerleyen ekipler içerisinde üç kişinin bulunduğu pikabın enkazına ulaştı. Ancak maden ocağında çalışan Faruk Halis, Bekir Pişkin ve Vedat Kundakçı adlı işçilerin cenazelerini çıkarmak için günün ışınması beklendi. Bu arada jandarma olay yerinde on kilometre aşağıda yolu keserek trafik akışına izin verilmezken çok derin olan deredeki cesetleri çıkarmak için vinç beklendiği öğrenildi.
Ya sabır. Ya sabır.